Cumhurbaşkanlığı e, başkanlığında olmak kaydıyla o zaman başbakanlık, o başbakanken başlattığı bir Cumhur İttifakı vardı.
Evet.
Buna ilk iştirak edenlerden biri M H P'ydi ve bir diğeri de e, Büyük Birlik Partisi'ydi.
Büyük Birlik Partisi.
O tabii on beş Temmuz süreci sonrası oldu.
Evet.
Ama e, şimdi soracağım soru her ne kadar ulusalı e, ilgilendiriyor olsa da en nihayetinde Genel Başkanınızı temsil ettiğiniz, e, etmeniz hasebiyle e, size de burada sormuş olalım.
Evet. Tabii buyurun.
Neden Cumhur İttifakı? Yani bu bir eksen değişikliği ya da e, ortam gereği mi e, yapılmış bir birliktelik? E, ki onunla ilgili de muhalefette olan ya da işte bu konuyla ilgili daha önceden e, Büyük Birlik Partisi çatısı içerisinde bulunup bugün belki de siyasetten biraz uzak duran e, vatandaşlarımızın şöyle bir e, düşüncesi var. E, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu e, iki bin dokuz yılına kadar siyaset yapmış.
Evet.
AK Parti iki bin iki iki bin dokuz yılları arasında çok başarılı bir yol haritası genel itibariyle çiziyor olmasına rağmen Sayın Yazıcıoğlu'nun temel ilkelerde anlaşamayarak bu siyasi hareketle hiçbir şekilde yol yürümemiştir.
Çizdi. Evet.
Kaldı ki
Biz de yürümedik iki bin on altıya kadar.
kaldı ki kaldı ki Erkan Mumcu, Ertuğrul Günay, Süleyman Soylu, Numan Kurtulmuş gibi onlarca isim vardı.
Hepsi muhalefet. Evet.
Onlar kademeli olarak bu hareket içerisine giriyor, girmiş olmasına rağmen, sonradan girmelerine rağmen e, Muhsin Bey ısrarla muhalefette kaldı.
Evet.
E, ısrarla bu çizgiden vazgeçmedi. Israrla ben sizden farklı şeyler söylüyorum, bunlara dikkat edin dedi. Ama her ne olduysa on beş Temmuz'dan sonra e, farklı bir e, birliktelik oluştu ve e, Sayın Destici e, ile birlikte Büyük Birlik Partisi de ittifaka dahil oldu.
Evet.
Bu parti içerisinden de ilk önce çok ciddi tepkiler aldı.
Evet.
Ne oldu Sayın Başkan?
Şimdi şöyle bir şey Efendi Bey, bugün dahi bizim Adalet ve Kalkınma Partisi ile ideolojik bir faydamız yok.
Evet.
Bir birlikteliğimiz yok. Yani biz sadece on beş Temmuz gecesi bahsettiğiniz partilerin değil, milletin sokakta kurmuş olduğu ittifaka dahil olduk.
Hmm.
Cumhur İttifakı'nı on beş Temmuz gecesi millet sokakta kurdu.
Yani ittifak içerisinde olabiliriz ama diyorsunuz.
Şimdi biz sadece orada. Şimdi şöyle, şöyle, şöyle söyleyeyim. Tabii işte bugüne kadar bakın. Ee, bunu genel siyasette de diyeceğim, yerel siyasette de diyeceğim. Az önce şeyi sordunuz. Çok hızlı hızlı geçeyim madem çok vakti aldık.
Evet. Evet. Bayağı geçtik, evet.
Şimdi ikinci organize sanayi bölgesinde konuşan, bu, bu nevi konuşan tek partiyiz, Cumhur İttifakı'ndayız. Efendim biz yerelde dört beş tane ihaleye e, Gittik, engel olduk. Yanlış olduğu yönünde. Tek partiyiz. Efendim bunun gibi daha sayabileceğim onlarca şey var yerelde muhalefet partilerinin yapmadığı ama bizim yaptığımız. Mesela işte e, Zehra Hanım'la alakalı e, millet kaçıyor bundan şeydi. Tabii ki bu yargıya devretmiş bir şeydir ama biz yargının yargıya mutlaka devretmesi konusunda ilk gün beyanatı biz verdik.
Evet. Sayın Taşkesenlioğlu'nun hakkındaki iddialarla ilgili.
Akla, tabii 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 aklanabilir hanımefendi.
Evet.
Ama mutlaka yargıya gitmeli diye ilk gün dedik.
Evet.
Hiçbiri şimdi kardeşim muhalefeti yok, sesi çıkmıyor, iktidarının sesi çıkmıyor.
Bu o bir çok ilginç bir durum oldu. Yani Erzurum Milletvekilinin, Erzurum İl Teşkilatı'nın hiçbirinin bu konuyla ilgili bir şey çıkmadı.
Kon ya tabii ki ben suçludur demem, öyle bir hadsizliğim yok.
Evet. Hı hı.
Aklamam da, savunmam da, öyle bir şey de yok. Bu ülkede kardeşim adalet var, yargı var, gider orada doğru yanlış ortaya çıkar ki biz yargıya on üç yıldır sabreden bir partiyiz.
Yargıya gitmeli ve ona da geleceğim.
Rahmetli Şehit Başkan'ın davasını on üç yıldır sabreden bir partiyiz.
Ona da geleceğim. Evet.
Yargıya olan inancımızdandır bu. Gitmeli dedik. Efendim işte daha geçenlerde şey çıktı, bir S T K Başkanı Kudakaylı olan bir toplantıda orada bas bas şey yapıyorlar.
Evet. Kendince akil olanlardan.
Bu beyefendi hakkında ilk itiraz eden partiyiz.
Evet.
Şimdi ittifakta olmamıza rağmen ittifakta tek değiliz.
Evet. Evet.
E, muhalefet var. Muhalefetten de önce tepkimizi koyuyoruz. Dahasına geliyor. İttifaktayız. Asgari ücretin Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi iki Ocağı'nda açıkladıktan sonra asla arada artış olmayacak dedi. Asgari ücreti açıkladıktan sonra.
Evet.
iki üç yıldır onun mücadelesini veren bir partiyiz. altı ayda revize edilmeli diye ve iki bin yirmi ikide altıncı ayında revize edildi.
Evet.
Bakın hemen geliyorum.
Ama orada çok ciddi bir döviz kuru farkı vardı.
dört yıldır ya ben buna şimdi işte efendim Cumhuriyet Halk Partisi Erzurum İl Başkanı var mı?
Var.
Var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Beyefendi E Y T Loading. Oh ne güzel. E, dört yıldır konuşuyoruz kardeşim.
Evet.
Çıkmaya yakın yedinci ayda bir tane kelp satmışsın, senin sayende mi oldu? Millet bilinçlenmeli. Kıymetli hemşehrilerim, Büyük Birlik Partisi'ni ve Sayın Genel Başkanımızı, il, il yönetimini lütfen sosyal medyalardan takip edin. Biz bu millet adına dört yıldır, üç yıldır iddia ettiğimiz, savunduğumuz tezler, ha uygulayan makam kim? Hükümet tabii ki.
Tabii ki.
Ama biz bunların mücadelesini verdik. Bak çok önemli. H D P'de yardım işte kesildi bakın Anayasa Mahkemesi bazında.
Evet.
Amiyane tabirle takiye yapmıyoruz bak. Takiye yapmıyoruz.
H D P'ye yardımın kesilmesi konusunda biz üç yıldır, dört yıldır konuşuyoruz. Sadece o değil, bütün siyasi partilerden kaldırılmalı diyoruz. H D P'nin kapatılması gerektiğini iddia ediyoruz. İşte Anayasa Mahkemesi'nde yine görüşüyoruz.
Evet.
Bizim kadar bu konularda net tavır koyan bir ikinci parti yok. İşlerine geldiği gibi siyasi rüzgar nereden vuruyorsa oraya. Şimdi buraya geliyor. Evet, rahmetli şehit başkanımızın AK Parti ile beraber paralel, hele hele Numan Bey gibi, hele hele Süleyman Bey gibi partisini bırakıp gider durumu zaten olmaz, olamaz zaten böyle bir durum. Sayın Genel Başkanımızda da bu olamaz. Nerede oldu? Sayın Yalçın Topçu'da.
Evet.
Bak Numan, Num, bakın Numan Bey ile beraber hayır.
Danışmanlığı hariç.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı iken niye parti <clears throat> olağanüstü, özür dilerim, olağanüstü kurultaya gitti? Sayın Yalçın Topçu, Sayın Numan Kurtulmuş gibi evet aynı şeyi teklif etti. Hadi gidelim bak adamlar ne güzel bir şey yapıyor. Merkez sağ, güç katalım, birlik olalım.
Dedi.
E, ne oldu?
Ama parti kabul etmedi. Yalçın Bey kendisi gitti.
E, eder mi canım olağanüstü hemen genel kurul, kurultay kararı alındı. Evet, e, Sayın Genel Başkan seçildi. Bizim davamız, inancımız, uğruna verdiğimiz mücadele kişilerden üstündür. Ne dedi Şehit Başkan?
Peki.
Muhsinler'de biz oradayız diye bağıran kalabalığa değil. Doğru neredeyse siz oradasınız. Muhsin beşer. Eğer ola ki yanlış yaparsam beni bırakın gidin. Doğrulursam arkanızdan gelirim diyen bir liderin vesayetinde olan, onunla yetişen insanlarız bizler Efendi Bey. Siz de öyle.
Evet o zaman evet o zaman şöyle bir parantez açayım bu soruyla bağlantılı olarak.
<laughs> Evet. Tamam. Ha bir şey daha söyleyeyim. Muhsin Başkan şunu da demişti. Doğru Yol Partisi'ne asla destek vermeyeceğim demişti. Ama Refah, Refah Yola verdi.
Ama yirmi sekiz Şubat döneminde evet yirmi sekiz Şubat döneminde Refah Yola Müslümanlara bu Müslümanlara hükümet kurdurmadı, kimseye söylettirmem dedi.
Ne dedi? Kerhen dedi. Tamam. Bakın Efendi Bey, o o şey kurulmadan, o kurulmadan önceki net beyanıdır.
Ve kerhen de olsa ben gelip oy vereceğim dedi.
Doğru Yol Partisi'ne destek vermeyeceğim dedi. Ama Refah Yol hükümetine destek verdi. Ya şimdi bir de ne var biliyor musunuz? Bugüne kadar ya yüzde iki, yüzde bir buçuk Muhsin Yazıcıoğlu hayattayken yanında durmamış, oy vermemiş, derdine, partisine, davasına bir lira, bir lira madde olarak diyorum. Artı bir şey koymamış. Manen koymamış. Bugün e, benden daha çok Muhsinci olacak. Biz Muhsiniyiz kardeşim.
Öyle bir şey yok. Şimdi onunla ha, onunla şey yapamaz.
O zaman işte o soruya geleyim Sayın Başkan. Evet. Şimdi diyorsunuz ki biz eksen, bizde herhangi bir eksen değişikliği yok. Her ne kadar on beş Temmuz sonrası vatandaşın sokakta kurmuş olduğu ittifakın bir parçası olmuş olsak da biz Büyük Birlik Partisi olarak bağımsız bir şekilde hareket ediyoruz.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Türkiye'nin sorun ve problemlerini çözüm önerilerimizle birlikte masaya koyuyoruz.
Evet.
Ve bununla ilgili de işte altı ayda bir e, asgari ücretin revize edilmesi, partilere olan e, desteklerin kesilmesi gibi buna benzer birçok konu hakkında da doğrudan şey yapıyoruz.
Ya bugün ele aldığımız, meclise verdiğimiz piktesli öğretmenler, sözleşme öğretmenler, atama bekleyen öğretmenler, efendim korucular, e, polis işte şey haklarını da o teklifi biz verdik.
Peki. Tamam. Peki o zaman bu kadar.